Ne çok yaralar alıyoruz hayattan ve ne çok şey unutturuyor hayat insana. Birçok şeyi de öğretiyor tabii ki hayat insana. Ummadığımız anlarda, ummadığımız zamanlarda kırılıyoruz. Ummadığımız yerlerden yaralar alıyoruz. Ve biz kendimizi hep başka hikayelerde buluyoruz. Çünkü yaralarımızı oralarda hafifletiyoruz. Bu böyle devam edip gitmeyecek. Böyle kalmayacak da. Değişecek elbette. Şimdi senin avuçlarına yeni bir hikaye bırakıyorum. Yüreğinden umut asla eksik olmasın. Ve sen iyi ki varsın. Evet değerli arkadaşlar, bu hafta kitaplığımızdan sizler için Ezgin Kılıç'ın Her Kalbe Bahar Gelir ama Bazıları Çiçek Açar adlı kitabını seçtik. Umarız beğenirsiniz. Gelecek kitaplarda arkadaşlar okuyalım, okutalım. Keyifli okumalar.